Konumuzu biliyorsunuz. 2022 YKS sınav sisteminde yine bir değişiklik oldu. Vaktinizi fazladan almak istemiyorum. Her bir soruya kısa ve öz yanıt vereceğim. Lütfen sorularımın ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız hemen bu videonun açıklamalar kısmında bakın. Eğer bu soruları merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin diyorum. En sonda söyleyeceğim, belki de en başta söylüyorum. 2022 YKS sınav sistemindeki değişiklikleri tam da dönemin ortasında nasıl yorumluyorsunuz? Yani bir eğitim kanalı olmasaydık anladınız. Peki ya 150 ve 180 barajlarının kaldırılması ne ifade ediyor? Değişen pek de bir şey olmuyor. Çünkü bu grupta yer alan öğrenciler genellikle vakıf üniversitelerini, yani özel üniversiteleri tercih edecek grubu ilgilendiriyor. Biliyorsunuz 4 yıllık bir bölüme yerleşebilmek için 180 puanını aşmak gerekiyordu. Burası olan bazı öğrenciler 180 puanını aşamadıkları için istedikleri 4 yıllık vakıf üniversitesine yerleşemiyorlardı. Şimdi işleri kebap. Kime mi yaradı? Gariban çocuğuna değil, yine <laughs> zengin çocuğuna yaradı. TYT süresinin 135 dakikadan 165 dakikaya çıkarılmasının nasıl bir sonucu olacak? Öncelikle derece tayfaya çok fazla haksızlık yapıldı kardeşim. Çünkü biz aylar boyunca TYT süresini yetiştirebilmek için hızlı okumayı aldırdık, paragrafta hız tekniklerini uyguladık. Şimdi bu emeklerin birçoğu maalesef heba oldu ve haksız bir rekabeti doğurmasına neden olacak. Bu derece tayfayı ilgilendiren, hani rekabet gücünü daha da azaltan bir durum. Olumlu sonuçlar hiç mi olmadı? Bardağın biraz dolu tarafına bakacak olursak. Evet, TM'ciler ve sözel öğrenciler biraz daha avantajlı hale geldi. Çünkü bu grup tayfa TYT'de matematik hani yapabilseler dahi TYT sürelerini yetiştiremiyorlardı. İşte bu tayfa artık daha fazla matematik netleri yapabilme imkanı ya da fen netlerini yapabilme imkanına kavuşacaklar. Bu da neye neden olacak? Sayısal öğrencilerinin biraz edebiyat sosyal çözerek çok rahat bir şekilde TM'cilerin ve sözelcilerin önüne geçmesini bir nebze olsun azaltacak. Bu da bardağın dolu tarafı. Peki bu durum 2022 YKS sınavının zorluğunu etkiler mi? Can, bu konuda yapılan tüm yorumlar beyhude. Çünkü sınavın zorluğu ya da kolaylığı hem başarı sıralamasına çokça etki etmiyor, hem de bunu önceden tahmin etmek gerçekten de çok güç. Hatta 2021 YKS sınavından örnek verelim. Biliyorsunuz pandeminin en yoğun yaşandığı dönemlerden biriydi ve birçokları nasıl olsa pandemidir, öğrenciler eğitim öğretimi hayatları pek kötü geçti. Bu yüzden sınav kesinlikle ÖSYM tarafından bir zahmet kolay yapılacak deniyordu. Ama ne oldu? 2021 YKS sınavı tam tersine çok zor geldi. Aynı şey 2022 YKS sınavında da olabilir. Bunun hiçbir garantisi yok. Bu yüzden siz buna takılmıyorsunuz. Sınavın kolaylığını ya da zorluğunu asla etkileyen bir süre değil. Ama Türkçe taktiksel olarak daha zor gelebilir mi? Evet, taktiksel olarak daha zor gelebilir. Çünkü süre fazla olduğu için matematik yapılabilecek, fen yapılabilecek. Bunun acısını genellikle Türkçeden çıkartırlar. Benden söylemesi. Bu yüzden paragraf ve problem sorularına çokça ağırlık gösterin. Artık hızlı olmak yetmiyor, iyi olmak yetmiyor, daha da iyi olmak zorundasın. Peki bu değişiklikle şu yorum yapabilir miyiz? 2022 YKS sınavı 2020 YKS sınavının sonuçlarına çok benzer olacak.
Ya böyle bir dünya yok kardeşim. Bakın bunu iyi inceleyin. Maalesef bazı herbokologlar bu değişikliklerin 2020 YKS sınavının sonucunu doğuracağını iddia ediyor. Üstad ya bunu demeden önce al bir incele 2020 YKS sınavının sonuçlarını. 2020'nin TYT sınavında çok fazla bir değişiklik yoktu ki. 2020'nin ayt sınavında değişiklik vardı. O da süreyle alakalı değildi. Temel nedeni 12. sınıf konuların çıkarılmasıydı. 2022'deki değişiklik ayt kısmını etkilemiyor ki. Sadece TYT kısmını etkiledi. Dolayısıyla 2020'nin TYT'sinde çok fazla değişiklik yoktu ki 2022 TYT'sinde olsun. Tamam doğrudur. 2022 TYT netleri 2021 net ortalamalarına göre %100 daha fazla olacak. Yani 2021 YKS sınavında X üniversitesinin Y bölümüne yerleşen bir öğrenci TYT'den eğer 70 net ile yerleşmişse bu sene aynı bölüm ve aynı üniversiteye kesinlikle 70 netin çok daha üstünde yapması gerekecek. Yine söylüyorum, temel nedeni 30 dakikalık ek süre daha fazla net yapılmasına neden olacak. Sınav kolay da olsa zor da olsa. Şimdi gel gelelim bayram değil seyran değil eniştem beni niye öptü mevzusuna. Daha önce biliyordunuz TYT puanı 2 yıl geçerliydi. En yüksek puan hangisi ise bir sonraki yıl o puanı tekrardan kullanabiliyordun. Ama 2022'nin TYT puanı 2023 yılında kullanılamayacak dedi. Bunun nedenini açıklamadılar. Nedenini ben size söyleyeyim mi? İşte o eniştenin öpmesinin temel nedeni 2023 YKS sınavında çok büyük bir ihtimal sistem değişecek. Bunu zaten 2 yıl önceki videolarımda söylüyordum. Adamlar 4+4 etkisinden kurtulmak için kesinlikle bir sistem değişikliğine gidecekler. Ha bu sınav sisteminin ismini değiştirmekle belki olmayabilir ama köklü değişiklikler geleceğine eminim. Dolayısıyla siz siz olun. 2022 YKS sınavında bu işi bitirin. Olası bir sistem değişikliği sizin 1-2 yıllık emeğinizin heba olmasına neden olabilir. Sil baştan yapmanın hiçbir anlamı yok. 2023 ya da 2024 YKS değişiklikleri ciddi anlamda öğrencileri etkileyecek. Umarım bu sene sistem değişikliği ilgili yapmış olduğumuz son video olur. Ne olur oynamayın şu öğrencilerin hayalleriyle. Her sene ama her sene bıktık ya bıktık. Gerçek anlamda bıktık diyoruz. Yapmayın etmeyin. Bir bırakın bir bitirsinler ya. Ondan sonra değiştir. Yaz neye güne dönüyor kardeş? Ne yapacaksan yazın yap ki eğitimciler, öğrenciler ona göre bir hani ne yediğini bilsin kardeş. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.